Yazıklar olsun ya. Devlet emekliye üç beş kuruş maaş artışı adı altında sadaka verdi ya. Çarşı, pazar, marketler hemen anında harekete geçti. Dün bir okuyucumuzdan, işte Medya Detay'da da görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur. Bir e-mail geldi. E-maildeki fotoğrafta baktığımızda yani marketteki bütün raflardaki etiketler sökülmüş, çöpe atılmış. Çöpün şeyi var ya, içi ağzına kadar etiket dolu. Hepsini değiştirmişler sil baştan. Tabii bir liralık etiketin üzerine iki liraya yazıp yapıştırmışlar. on liralık etikete yirmi liraya yazıp yapıştırmışlar. Millete çok güzel kazığı basmışlar. Basmaya da devam ediyorlar. Ya hakikaten yazıklar olsun. Ya bu kadar mı vicdansızsınız ya? Bu kadar mı böyle vicdan yoksunluğunu bırakın artık. Yani dinden, imandan, Allah'tan hiçbir şeyden de mi korkmuyorsunuz ya? Ya emekli kardeşim almış üç beş kuruş zam. Ya bunu da burnundan getirmeyin Allah aşkına ya.